Tuzunuzu koyuyorsunuz üzerine. Almış olduğunuz tat, almış olduğunuz tat şimdi de biraz sonra da aynıdır. Mesela hanımlar yemek durduk, durdukça tuzlanır diye bir olgu vardır.
Evet.
Yemek durdukça tuzlanmaz. Yemek durdukça erimeyen tuzlar erir de onun için yemeğin tadı değişir.
Değil mi? Bak. Ben yıllarca bunu anlatamadım. Arkadaşlar diyor ki işte bu işte tuzlanıyor bu yemek. Ben de diyor, diyordum ki arkadaşlar bence içinde fazla tuz var da e nasıl oluyor ne bileyim bir meydana çıkıyor, saklanıyorlar herhalde.
İlave tuz. Evet.
Kendimce dalga <laughs> geçiyordum ama bak onu özellikle mesela ben de diyelim e, mesela kuru fasulyeyi ve nohutu ben bir gün önce yapıp ertesi gün Osmanlı'da öyle yaparmış.
Tabii. <laughs> Evet tabii.
Eğer yarın yiyecekse bugünden ha, demlensin diye.
De, de, demlensin diye.
Mesela onlara özellikle ben daha az tuz koyardım. Çünkü o durdukça tuzlanma olayı var.
Tuzlar yok.
Fakat e, bu sıvı tuzla e, yok.
Öyle bir şey yok.
E, yaptım geçenlerde.
Evet.
Tam kararında yaptım. E, hiç öyle bir şey olmadı. Burada işte e, sıvı tuzun e, hayatımıza daha çabuk girmesi için neler yapmamız lazım? İşte o yüzden sizinle bu röportajı, bu programı yapmak istedim. Peki şunu sorayım işin uzmanı olarak. E, bu tuzu nerede kullanalım? Bizim için daha faydalı olur. Sıvı tuz zaten anladık. Her yerde kullan.
Evet.
Ya millet dondurmanın üstüne koyup yiyormuş.
Karpuzun üzerine, şeftalinin üzerine, erikle, kirazla, bir kiraza sıvı tuzu banın yiyin.
Karpuzun üzerine.
Böyle bir lezzet olmaz.
Değil mi?
Geçenlerde ekip olarak bir arkadaş bana video göndermiş. Ben dondurmada yedim diye.
Evet.
Bizim de dondurma vardı. Dondurma çıkardık dolaptan. Ya gerçek mi diye. Yıllardan beri ben bunu yiyorum ama dondurma hiç aklımıza gelmemişti. Dondurmanın üzerine sıvı tuzu doktor kalktı.
Hocam şöyle diyorum ki, şöyle diyorum ki büyük bir, bir fıçı olsa içini sıvı tuz doldursanız ben de içine girsem bozulmadan beni de saklayabilirsiniz diye düşün.
Müthiş bir lezzet. Evet. Sizi var ya.
<laughs>
<laughs> Zaten bütün bütün anlattıklarımız, bütün anlattıklarımız bunun için.
Doktor Salt her zaman, her yerde, daima zirvede.